29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Bursa'da dolu dolu kutlanıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet coşkusunu kentte erken başlattı. Kutlamalar adeta bir festivale dönüşürken hem kültür sanat hem de eğlence dolu etkinlikler düzenleniyor. Yıldırım ilçesinde düzenlenen Buray konserinde bir araya gelen binlerce Bursalı Cumhuriyet coşkusunu doyasıya yaşadı. Yıldırım'da eski ihtisas hastanesi alanını dolduran binlerce kişi Türk bayraklarını sallayarak Buray'ın şarkılarına eşlik etti. Buray da seslendirdiği marşlarla Cumhuriyet heyecanını zirveye taşıdı.
Türkiye durmaktan yaşmaz. Türk önde Türk. Sallansın bütün bayraklar.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de eşi Seden Bozbey ile birlikte Buray konserine katıldı. Başkan Bozbey, alanı dolduran vatandaşlara teşekkür ederek Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
Cumhuriyetimizin 102. yılının kutlamasında Yıldırım'ın bu güzel alanında sizlerle beraber hem bizleri hem sizleri bir araya getirdi. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hepinizin Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Bursa Büyükşehir Belediyesi Bir Cumhuriyet Şarkısı filmini Bursalılarla buluşturdu. Bursa Sinema Günleri etkinliğini hayata geçiren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet coşkusunu beyaz perdeyle bir araya getirdi. Tayyare Kültür Merkezi'nde Bir Cumhuriyet Şarkısı filminin gösterimi yapıldı. Gerçek olaylardan ilham alan film, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki kültürel dönüşümü ve o dönemin ruhunu yansıtan içten bir anlatımla izleyicilere sunuldu.